Said Nursi, Risale-i Nur'larda defalarca bu bana yazdırıldı, bu bana indi, yazdırılmam emredildi, yazmamam emredildi, yazmam yasaklandı gibi şeyler söyler. Neden? Said Nursi de risalelerinin Allah katından olduğunu söyler. Şimdi bu tür neo peygamber diyeceğim ben bunlara. Şeyhmiş, veliymiş, gavsmış, kutupmuş. Bunların peygamberden ne farkı var?
Ehli sünnete göre kuvvet ve kudret doğrudan doğruya Allah'tadır. İnsanda meyil dışında herhangi bir yetenek yoktur. Dolayısıyla buradaki bunda hassasiyet göstermelerin nedeni Cenab-ı Hak dışında hiçbir varlığın kudretinin olmadığını göstermek, söylemek içindir. Cenab-ı Hak dışında hiçbir varlığın kudreti yok ise bende de meyil dışında herhangi bir şey yoktur. Meylin de vücudu yoktur. Dolayısıyla eğer biz Cenab-ı Hak dışında herhangi bir şeyin kudretinin var olduğunu kabul etmiyorsak benden sadır olan konuşmak, söylemek, bakmak, dönmek, yürümek gibi tüm fiillerin doğrudan doğruya Allah tarafından bize yaptırıldığını kabul ediyoruz anlamına gelir ki kabul etmemiz gerekiyor. İşte nasıl ki konuşmak Allah'ın kudretiyle olur, bakmak Allah'ın kudretiyle olur, yürümek Allah'ın kudretiyle olur, midemin çalışması Allah'ın kudretiyle olur, koltukta oturmak Allah'ın kudretiyle olur, yazı yazmak Allah'ın kudretiyle olur. Dolayısıyla zerreden ta güneşlere kadar her şeyin Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle var olduğunu söyleyen bir zat, Risale-i Nur'da bu dersi veren bir zatın bunu ben yazdım demesi mümkün müdür?